Hayatımız boyunca bize öğretilen bir şey vardır. Çalışırsan kazanırsın, çok çalışırsan daha çok kazanırsın. Fakat yıllar geçtikçe çoğumuz fark ederiz ki, bu formül her zaman işlemiyor. Sabah uyanıp işe gidiyor, bütün gün çabalıyor, ay sonunda maaşı alıyor ve birkaç gün içinde o para neredeyse eriyip gidiyor. Sanki bir döngünün içine sıkışmış gibi. Koşuyoruz ama ilerlemiyoruz. Para kazanıyoruz ama bir türlü birikmiyor. Ve içten içe biliyoruz. Bu döngü böyle devam ettiği sürece zenginleşmemiz mümkün değil. Çünkü maaş, ne kadar yüksek olursa olsun, sadece yaşamak içindir. Özgürlük getirmez. Maaş bir güvenlik duygusu sağlar. Fakat zenginliği yaratmaz. Zenginlik, kazandığın paradan değil, paranın senin için çalışmasından doğar. İşte çoğu insanın hayatı boyunca gözden kaçırdığı gerçek tam olarak budur. Birçok kişi, daha fazla kazanırsam kesin kurtulurum diye düşünür. Oysa gelir arttıkça harcamalar da artar. Daha iyi bir telefon, daha büyük bir ev, daha pahalı bir tatil. Bir noktadan sonra fark ederiz ki, eskiden hayal bile edemediğimiz geliri kazansak bile hala aynı baskının içindeyiz. Çünkü sorun para miktarı değildir, sorun sistemdir. Ve doğru bir sistem olmadan hiçbir maaş, hiçbir zam, hiçbir ek ödeme bizi özgür kılamaz. Gerçek finansal özgürlük, iradeye değil, alışkanlıklara ve sistemlere dayanır. İnsan zihni bugün yaşayan, bugünü düşünen bir yapıya sahiptir. Gelecek için bir şey yapmalıyım düşüncesi, çoğu zaman iyi niyetli bir cümleden ibaret kalır. Bu yüzden artırılan maaşlar bile uzun vadede ne birikime dönüşür ne de zenginliğe. Fakat küçük bir sistem, hayat boyunca verilen dürtüsel kararların yerini alabilir ve kişinin bütün finansal geleceğini değiştirebilir. Bunun en etkili yolu, kazanılan paranın bir kısmını daha elimize geçer geçmez otomatik olarak ayırmaktır. Düşünmeye fırsat kalmadan, karar verme baskısı olmadan, irade tüketmeden, paranın gözümüzün önüne bile gelmediği bir düzen kurduğumuzda, tasarruf ve yatırım kendiliğinden gerçekleşir. Bu aslında kişinin kendisini değil, parasını yönetmesidir. Bir insan, kazancının yüzde onunu bile düzenli şekilde bir kenara ayırsa, yıllar boyunca bu küçük miktar büyür, şekillenir, değer kazanır. Bu oran küçük görünür ama zamanın gücüyle birleştiğinde olağanüstü bir etkisi vardır. Çünkü mesele ne kadar çok ayırdığın değil, hiç düşünmeden istikrarlı şekilde ayırabilmendir. Bir diğer kritik nokta ise harcamaları bilinçli şekilde takip etmektir. Harcadığımız paranın büyük kısmı aslında fark etmediğimiz küçük seçimlerden oluşur. Bir kahve, gereksiz bir abonelik, plansız bir alışveriş. Bu küçük kaçışlar, gelecekte sahip olabileceğimiz büyük fırsatları kemirir. Fakat sistemli bir takip, her kuruşun nereye gittiğini bize gösterir ve kontrolü geri kazandırır. Tüm bu süreçte amaç zengin olmak değil, zenginliği mümkün kılacak zemini inşa etmektir. Çünkü birikim bir güvenlik duvarı sağlar, yatırım ise zamanı lehimize çevirir.
Bir süre sonra çalışarak para kazanmakla, paranı çalıştırmak arasındaki uçurumu hissedersin. O küçük otomatik adım, gelecekteki özgürlüğün kapısını aralar. İnsanları gerçekten zengin yapan şey yüksek maaşlar değildir. Yüksek maaşla gelen özgüven hiç değildir. Gerçek zenginlik, uyurken bile artmaya devam eden birikimlerin oluşturduğu güçtür. Özgürlük, yarın işe gitmek zorunda olmadığını bilmenin getirdiği huzurdur. Ve tüm bunlar, büyük jestlerle değil, küçük ama kararlı sistemlerle başlar. Hayat bir döngü içinde geçip gidiyormuş gibi hissettiren finansal baskı, doğru sistem kurulduğunda yavaş yavaş çözülür. Bir gün fark edersin ki, artık para senin peşinden koşmuyor, senin için çalışıyor. Ve bu, bir insanın yaşayabileceği en büyük dönüşümlerden biridir.